Görünüyor.
Başkentlerin en büyük özlemidir şüphesiz deniz. Bu özlem yapay göllerle giderilmeye çalışılsa da Ankaralılar yaz aylarında yüzmek için havuzlara akın ediyordu. Artık deniz özlemi sona eriyor. Zira Mogan Gölü eski plajı yüzülebilir günlerine geri döndürülecek.
İnşallah iki üç sene içerisinde Ankara'da daha önce var olan Mogan Gölü'ndeki denizimiz tekrar canlanacak.
Bozkır'ın ortasında denize hasret Ankaralıların bu hasreti sona erecek. Gölbaşı yani Mogan Gölü yıllar öncesine kumsallı plajlı günlerine geri dönmeye hazırlanıyor.
Şimdi ellili altmışlı yıllarda buralarda plaj alanlar vardı. Soyunma kabinleri vardı burada.
Gölbaşı Belediye Başkanı Fatih Duruay Ankaralıların en büyük özlemini gidermek için kolları sıvadı. İlgili bakanlar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'i Gölbaşı'nda buluşturdu. Mogan'ın temizlenmesi için izni aldı. Başkan Duruay hemen harekete geçti. Mogan'ı tertemiz olduğu günlere, yıllar öncesinden kalan işte bu fotoğraf karesinde olduğu gibi plajları olan yüzülebilir bir hale getirebilmek için çalışmaların startını verdi.
Biz çocukluğumuzda şuradan karşıya yüzerek geçerdik ki gölümüzün altından su kaynardı.
Mogan'ın temizlenecek olması, yani Ankara'nın unutulan denizine yeniden kavuşacak olması Ankaralıları da heyecanlandırdı.
Biz çocukken denize giriyorduk. İnşallah bizim çocuklarımız da burada denize girecek.
Buraya gelirdik, balık tutardık. Buranın balıklarını yerdik. Levre aslında buranın turnası had safhada güzeldi.
yüz otuz milyon T L'ye mal olacak temizleme işlemi sonrası doğa meraklılarının da en çok ziyaret edeceği alanlardan biri olmaya aday.
Kuş cenneti dediğimiz bazı alanlarda yüz elli çeşit, yüz altmış çeşit kuş çeşidi var ki burada iki yüz elli çeşit kuş çeşidimiz var. En yakınımızda olan bir kuş cennetinin bile farkında değiliz. Kuşlarımızın daha iyi gözükmesi için turlar düzenlenebilir, safariler yapılabilir.
Yaklaşık altı kilometre karelik bir alana sahip olan gölün temizliği sağlandıktan sonra ulusal ve uluslararası su sporları için de cazibe merkezi haline gelmesi bekleniyor.
Sürat tekneleri gelirdi burada, e, yarışırlardı. E, İnşallah onların çok uzakta olduğunu zannetmiyorum yani.
Yeni yıla girdiğimiz ilk